Ya benim anlamadığım abi hiç başka bir yer yok mu yumurtlayacak ya? Gözünü seveyim ya. Yani şu koca memlekette hiç başka yumurtlayacak yer bulamadın mı be kızım be? Ha? Yani hiç başka yumurtlayacak yer bulamadın mı da yani buralara girmeye çalışıyorum. Ben onu çözemedim ya. Heh. Hiç başka yumurtlayacak yer bulamadın mı gözünü sevdiğim? Ha? Çık! Çık çabuk lan! Çık hadi çık! Allah senin ne yapmasın be. Hiç başka bir yer yok burada yumurtlayacak. Bunlara güzel bir böyle villadan bir yer yapmamız lazım abi bizim yumurtlaması için bunların ya. Ah kızım benim ya. Orada bir sürü var da beğenmiyorlar. İlla böyle kıytı köşe bir delik arıyorlar ya. Geçen sene şuraya girmiş arkadaşlar. Bakın o siyah oraya girmeye çalışıyor. Oraya girmiş, sıkışıp ölmüş hayvan ya. Black Wolf is back dedik ve videoya giriş yaptık. Çamura bakın. Şuraya girmiş. Oraya sıkışıp ölmüş ya. Böyle bir şey yok ya. Ya ben buraya folluk yaptım da yok olmadı yani. Daha doğrusu ben yapmadım. Babamlar yapmış da bunlar olmadı. Beğenmiyorlar yani. Buralara yumurtlamıyorlar. Ya açık ya. Açık olduğu için beğenmiyorlar. Açık olduğu için beğenmiyorlar arkadaşlar. Ya şurası açık değil. Şuraya yumurtla ya. Bu köşeye yumurtla. Ha git o köşeye yumurtla. Buraya yumurtla. Buraya yumurtla. Ama yok. Kızım. Kızım yumurtada yatıyor. Yem verdim sabah. Ne zaman çıkacak? Daha herhalde bir on gün var. Ördekler tüyünü düzdü arkadaşlar. Yumurtlamaya başladılar. Yavaşta. Bu kazların da ee, dördü, dört tane vardı ya burada arkadaşlar. Üçü erkek çıktı. Biri dişi çıktı. O bir tanesinden şüpheliydim zaten. Şu ikisi kesin erkekti de. Sonra o diğer damızlıkların oradan bir çift bırakacağım dedim ya. Oradan bir çift bırakmadım. Dişiyi buraya getirdim. Şunu. <clears throat> E, dişiyle eş oldular bu ikisi büyük. Şu bir taneyle de burada kalan eş oldu ama bunu dövüyorlar. Nerede o? Bunu dövüyorlar arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir tane erkeği keseceğim.
Ha nerede o? Te o da oradaymış zaten. Şu arkada. O da ben dişiye benzetiyordum. Erkek dişi karışıktı. Daha belli değildi. Erkek çıktı o da. Şu arkadaki. Şu dişi. Şu arkadaki erkek. Yani o da küçüktü böyle. Mesela şu erkek. Şu ikisi şey şu öndeki değil. Şu ikisi bayağı büyük. Bakın. Dişinin kuyruğunu gagaklıyor. Şu erkek birazcık şey küçük kaldı. Ondan biraz tereddüt yaşadım. Bir de ötme, ötmeye başlamadı o. Neyse. Şeyi <laughs> ördeği görünce video çekmek istedim. Yine çamur her zamanki gibi. Yağmur yağınca çamur oldu. Şurayı da göstereyim de videoyu kapatalım. Tırnaksız. Damızlıklar burada arkadaşlar. Bu arada Karadayı Allah rahmet eylesin gitti. Ha burayı göstermiş miydim ben? Yok, burayı şey yaptık, temizlemiştik arkadaşlar. Öbür taraftan göstereyim. Buranın üstünü kapatacağız kısmet olursa. Burada kaç tane dişi var? dört tane beş tane sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Şu erkek olursa ki erkek herhalde şu. Bir dakika dur dur dur. Aa dişim işte. Bakın bu sesi çıkardıysa dişidir. beş tane mi ne dişi var herhalde ya. Gözüküyor mu? Heh gözüküyor. Burayı arkadaşlar şöyle demir yaptık. Üstünü kapatacağız abi. Mis gibi. Amerikanlar burada. Amerikanların da dördü kesin erkek çıktı. Üç tane dişi var. Bir tanesi anaydı zaten. Yani altı tane yavrudan şansa bakın arkadaşlar. altı yavrudan dört tane erkek çıktı. iki tane dişi çıktı ya. Abi iki tane erkek çıksın. dört tane dişi çıksın ya. Böyle bir şey yok ya. dört tane erkek nedir? iki tanesini kesip yiyeceğim. Ve burada kimler var? Bakın şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Shelby Hanım Arthur'a ağaca çıkma dersi veriyor. Shelby bütün gün kümeste arkadaşlar. Ee, Arthur, Arthur'la Maya'yı da getirdim kümese. Alışsınlar diye. Ee, çünkü kümeste burası güvenli. Köpek falan gelemediği için. Bir de başka kediler gelmeye başladı. Erkek, büyük, dövüyorlar Arthur'la Maya'yı. Kaçıyor yani Arthur'la Maya. Ee, o yüzden sinirim bozuldu. Kovalıyorum, yine geliyorlar. Hayvanlar aç. Yemeklerini yiyorlar Maya ile Arthur'un.
Ya onların onlar onlar da aç geliyor ama her tarafta bur buralarda geziniyor yani. Hayvan bir geliyor tosun gibi olmuş. Benim kedilerden <laughs> besili yani, anladınız mı? Geliyor benim kedilerin yemeğini yiyor. Ben de böyle bir çare bulayım dedim. Buraya alıştırayım da bari. Kümeste aha ben konuşuyorum ya. Bunlarda bir çene var arkadaşlar. Yani düşman başına ya. Düşman başına. Şu sakat olan, yani sakat gibi e, sırtı, o nasıl olacak merak ediyorum. Böyle güzel bir büyüsün, onu da keser yerim ben ya. <laughs> Toplantı mı yapıyorsunuz lan? He? Zıpalar. Evet arkadaşlar. Ee, ördeği görünce <laughs> direkt video çekmek istedim. Yani bu ördekler böyle, yani nerede böyle kuytu köşe yerler var. Böyle dere kenarı, çalı içi, işte ne bileyim böyle gözükmeyen böyle küçücük bir yer bulsun, kafayı sokuyor, sıkışıp ölüyor hatta. Ona dikkat edin mesela. Çekmek istedim. Öyle bir video oldu. Ee, fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Ördekler koca gibi oldu.